Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Hidalgasız. Arkadaşlar şimdi siz benim saçımı ilk defa böyle görüyorsunuz ama Instagram'dan takip edenler iki haftadan önce görmüştü. Aslında benim saçım iki üç haftadır böyle ama önceki videolar stok videolar olduğu için beni kıvırcık gördünüz. Hatta bu videodan sonra da kıvırcık halimle çıkabilirim. Şey demeyin hani bir kel çıktım bir kıvırcık çıktım demeyin, stok videolar hepsi. Şimdi bugün today... <laughs> Bugün önümüzde kolajen, sodyum sülfat, trans yağ, her şey. Bugün hazır gıdaları yiyeceğiz arkadaşlar. Markete gittim. Hazır gıda böyle alıp direkt yiyebileceğimiz bütün gıdaları topladım arkadaşlar. Burada işte annemin mutfağından, patlıcanından, biberinden tut, onigirisine, wrap'ine, burada vegan bowl'una, humusuna, makarnasına, bulgur pilavına hepsini aldım arkadaşlar. Bunlar adı üstünde hazır gıdalar. Muhtemelen bunların hepsini yersem kanser yolunda ilerleyebilirim. <laughs> Bunları direkt açıp yiyorsunuz arkadaşlar. Birkaç tanesi sadece şunlar falan mikrodalgada ısıtılması gerek. İntihar etti. Birkaç tanesi mikrodalgada ısıtılması gerekiyor. Onları ısıtacağız artık, yapacak bir şey yok. Karnımız doyacak bugün. Ama önce... Oğlum tamam, seni yemeyeceğim ya. Senden az yiyeceğim. Söz. Bu videonun yorumlarına şimdi şunu istemiyorum arkadaşlar. Bu video muhtemelen Ramazan'da yayınlanacak. Ben tabii ki daha öncesinde çekiyorum. Abi oruç tutmuyorum mu amına koyayım? Birincisi sana ne? İkincisi de Ramazan'dan önce çekiyorum bu videoları. Umarım acıkmazsınız. Eğer aranızda acıkan, hamile veya dayanamayan insanlar varsa bu videoyu şu an terk edebilir. Ama terk etmezseniz benim için daha iyi olur. Yani en azından telefonu ters çevirip izlemezseniz de yine... Arkadaşlar hemen yemeğe geçiyorum. Çok bekletmeyeceğim. Öncesinde sadece bir şey istiyorum. Uzun süre biliyorsunuz ki YouTube'u bıraktım. Yani en azından bir sene falan YouTube'da video çekmedim. Bu yüzden keşfetimiz bir hayli kapanmış. Bayağı bir hayli kapanmış. <laughs> Bu keşfeti açmak için de etkileşimlerinize ihtiyacım var. O yüzden alttan videoya güzel bir like atarsanız çok sevinirim. Bir de bir tane yorum bırakırsanız iyi olur, hoş olur. Yani her izleyen bir tane like, bir tane yorum atarsa keşfetimizi açalım. Tekrardan ben de hızlı hızlı video üretmeye devam ediyorum. Derken bu mouse niye burada lan? <laughs> Pardon arkadaşlar. Arkadaşlar bu videoda yediğim, içtiğim, gösterdiğim hiçbir marka reklam içermemektedir. Bütün ürünleri kendi irademle yemek için satın aldım. O yüzden reklam meklam yoktur. Bunu da buradan bildirelim de sonradan sıkıntı yaşamayalım, anladın? İlk olarak markette çok merak ettim arkadaşlar. Bundan iki üç tane çeşit vardı. Bunlar sushiwrap. Bildiğin sushi ama bunun dürüm hali. Hiç yemedim. Tadının sushi'den hiçbir farkı olduğunu sanmıyorum. Sadece daha yoğun gelecek bence. Aa, ne çıktı lan bunun içinden? Bu ne lan? Islak mendil mi? Oğlum bu nasıl ıslak mendil? Sıvı lan bu. Bir dakika, ben bunu anlamadım. Bunu bir okuyayım. Soya sosu var, nefret ederim. İçinden soya sosu çıktı. Bunu asla yemeyeceğim. Oğlum bu nasıl ıslak mendil? Yiyecek değildir yazıyor. Tamam, ıslak mendilin yiyecek olmadığını hepimiz biliyoruz. Basın ve bekleyin. Aa, bastım.
Siktir et ya. Vallahi bunu bunu siktir et. Ben yiyeceğimi yiyeyim. Arkadaşlar manyak bir şey duruyor. Şöyle yakından gözüküyor mu? Sanki gözükmüyor ışıktan dolayı. Biliyorsunuz sushi zaten. California roll mu bu? Yiyorum. <laughs> Yapmayacağım. Öyle pislikler yapmayacağım. Hmm. Hmm. Oğlum çok iyi. Fiyat sanırım biraz pahalıydı ama zaten sushi'ler genelde pahalı. Ben sushi'nin niye pahalı olduğunu da anlamıyorum. Tamam hadi bunda balık falan var, ondan pahalı olabilir de. Yani bazılarının içinde salatalık turşusu var arkadaşlar. Pilav var. Üstüne de yosun koyuyorsun yani. Bu altı parçası nasıl dört yüz beş yüz lira olabilir ben anlamıyorum da. Bu bayağı iyi. Bak yemin ederim o dışarıda adını söylemeyeceğim. O sushi markalarının falan yaptıklarının hepsinden daha güzel. Bayağı iyi. Geçen evde sushi yaptım. Yani rezalet oldu. <laughs> Yosununu falan çok kötü almışım. Ama bu çok güzel. Gerçekten bu videodan sonra muhtemelen bunu alır yerim ben. Bayağı iyi tadı. Öneririm. Çok fazla ürünümüz var. O yüzden hızlı hızlı geçeceğim arkadaşlar hepsini. Buna on üzerinden sekiz verdim ya. Gerçekten güzeldi. Sırada madem sushi ile başladık. O zaman oğlum ben yapamıyorum. Ah der gibi falan. Onigiri. Onigiri. Onigiri aldım arkadaşlar. Onigiri daha demin yediğimizin üçgen hali. Hiçbir farkı yok gerçekten, yine aynı. Daha deminki Kaliforniya'ydı. İçinde balık vardı. Bunda da ton balığı var. Bakın bunun taktiği var. Ben bunu öğrendim. Öğrendim de inşallah yaparım. Bak ilk başta buraya tuttun. Buradan açtın. Bak geldi. Gördün mü? Göremiyorsun ki ya, nasıl göreceksin? Bunu buradan açtın. Arkayı da açtın. Açıldı. Ne oldu? İki tane kulak. Bunları böyle çektin. Ananı avradını. Oğlum bunun böyle olmaması gerekiyordu ya. Düştü ya burası böyle. Ananı avradını dur. Halledeceğim, hemen halledeceğim <laughs> arkadaşlar. Bu beraber çıkacaktı. Şu çıkmadı ya. Lan yosun gitti ya. Of. Hemen hallediyorum. Hemen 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 koydum şunu. Sardım. Ama hiçbir şey yok. Hiçbir şey olmadı arkadaşlar. Sakin olun, sakin olun. Bak üçgen oldu yine. Şu yosunu iğrenç duruyor birincisi. Onu söylemek istiyorum. Ama şöyle bir güzel bir kallavi ısıracağım. İlk defa yiyorum bu arada bunu.
Usanma hocam.
Yani yosunu gerçekten çok yoğun ya. Sanırım yosun çok sevmiyorum. Yani ben Urfalıyım arkadaşlar. Çiğ köftenin Urfa dürümün içinde doğmuş bir adamım ben. Şimdi bana gelip onigiri verirsen olmaz. Kötü değil ama şunu sevmedim. Yani mesela bunu çıkart. Direkt bunu ye. Bu daha güzel. Ama yani bu da ton balıklı pilav yani. Buna bu kadar para verilir mi bilemedim. Kenara alıyorum. Kötü değil ama buna on üzerinden dört falan veririm yani. İğrenç bir şey değil, yenmeyecek bir şey değil. Ama benim için ortalamanın altında. Ağzım... Dişlerimin her yeri pilav oldu ya. Ne yiyelim? Sırada ne var? Sırada artık şöyle ev yemeklerine geçelim mi arkadaşlar? Bak annemin mutfağından kuru patlıcan ve biber dolması var. Gerçekten güzel duruyor. Sanırım bu ısıtılmıyordur. Direkt açıp yeriz diye düşünüyorum. Çünkü birkaç tane daha ev yemeği var şurada. Kuru fasulye falan filan. Onlar ısıtılıyor sanırım diye biliyorum.
Nefret ediyorum şunun açılışından ya. Biber dolması çok bayıldığım bir şey değildir ama severiz, yeriz. Hele ki anamız yaptıysa başımızın üzerinde yeri vardır. Ananı avradını. Oğlum bir koku yayıldı. Anlatamam size. Çok iyi kokuyor. Üü. Yağ dökülmeden şunun bir görüntüsüne bakmanızı öneriyorum ama yağ dökülecek bunun ya. Görüyorsunuz mu arkadaşlar? Üf, manyak güzel duruyor bu. Biber dolmasını bu arada kabaktan daha çok seviyorum. Hatta kabağı neredeyse hiç sevmiyorum. Sadece böyle içini yiyorum kabağını bırakıp. Ama biberi severim. Üf, oğlum bu ne? Bu iyi. Bu güzel. Bu, bu, bu güzel. Şurada domates mi lan? He, domates de var. Oğlum ben böyle yemeye devam edersem geri kalanını yiyemeyeceğim harbiden bak. Ben bunu kenara alıyorum. on üzerinden yedi buçuk veriyorum. Güzel ama biberi çok lezzetli değil yani. Sıradaki yemeğimiz kuskus salatalı bovulu. Cos cos salat bowl arkadaşlar. Koruyucu içermiyormuş. Yüksek proteinliymiş. Hazır yemekmiş. Veganmış ve aç ye. Kuskus salatamızı yemeye geçiyoruz. Kuskus salatası hayatımda hiç yedim mi bilmiyorum. Yemiş olabilirim. Ama hiç aklımda kalmadı yani. Muhtemelen güzel bir şey değil diye düşünüyorum. Güzel bir şey olsaydı benim aklımda kalırdı. Ee, biraz ağır kokuyor, zeytinyağlı kokuyor. Oğlum bu kötü değildir lan. Lan bunun kötü olma ihtimali yok da. Ben bunu doksan liraya mı ne aldım arkadaşlar? Bakalım doksan liraya değecek mi? Şimdi tamam hani doksan liraya dışarıda falan çok bir şey yiyemiyoruz ama bu da doyurmaz yani, anladın mı? Bir şeylerin yanına belki alınabilir. Şöyle bir yakından bakalım yine. İçinde zeytini var, biberi var, havucu var, yeşil zeytini var, bulguru var, her şeyi var. Bunlar muhtemelen biraz ısıtıp yenmelik arkadaşlar. Ben ama şimdi ısıtmakla uğraşamayacağım çünkü hangi birini ısıtayım? Hepsini ısıtmam gerekiyor. Şunun tadına bakıyorum. Kuskus. Ya. Ya. Güzel. Kötü değil ama bir daha yüz lira verir miyim buna? doksan yüz lira verir miyim buna? Sanmam. O yüzden buna on üzerinden altı veriyorum. Çünkü onigiri'den güzeldi yani, onigiri kadar da değildi. Aldık kenara. Sıradaki yemeğimiz bir bowl daha. <laughs> Çok farklı bir şey gelecek gibi davrandım ama yine bir tane daha bowl arkadaşlar. Bu bowl'da Meksika fasulyeli bowl'muş. Koruyucu içermezmiş. Protein lif kaynağıymış. Glutensizmiş. Veganmış. Ve açın için şey aç ye. O zaman açıp yiyoruz arkadaşlar. Ya bunlar gerçekten pratik yemekler. Bak ben pratik yemekleri çok seviyorum. Niye? Çünkü evde kendim çok fazla yemek yapamıyorum açıkçası. Yapmaya da fırsat bulamıyorum işten güçten arkadaşlar, biliyorsun.
Benim klasik yalanlar. Arkadaşlar iç güç yani, onlarla uğraşacağız falan diye yani yapamıyoruz evde maalesef. Bak evde yaptığım yemekler makarna, tost, yumurta. Hani spor yapıyorsam, işte sağlıklı beslenmeye başladıysam falan tavuk haşlarım. Tavuk kızartırım. Yumurtayı haşlarım. İşte pilav yaparım. Çok bok gibi yaparım pilavı maalesef. Yani nimete de öyle demek istemiyorum ama kendime eleştirim bu. Yani o yüzden bu yemekler benim için okey. Paran varsa, yani sürekli bunlar alınırsa biraz para yetmeyebilir maalesef. Bu çok manyak kötü kokuyor. Öncelikle bunu söylemek istiyorum. Şunun da tipini göstermek istiyorum. Bayağı bu arada güzel duruyor. Tadına bakıyorum arkadaşlar. Oğlum bu bayağı proteinli bir şey duruyor bu arada ha. İçinde her şey var lan. Mısırı var. Meksika fasulyesi var. Mercimeği var. Bayağı proteinli bir şey bu ha. Hiç beğenmedim. Aşırı kötü değil ama iyi de değil ya. Bu nasıl güzel olur biliyor musunuz? Böyle pilavın üstüne falan döküp yersin bunu. Bayağı iyi olur bak. Onigiriyi aldım, bunun üstüne koydun. <laughs> Bak size tarif veriyorum. Ton balıklı onigiri. Aldım bundan. Altından da Meksika fasulyesini aldın. Şöyle gömdün. Hmm, işte bu. Çok iyi oldu. Ben bunu böyle yerim. Bak yemin ediyorum yerim. Ama sakın onigiri ayrı, bunu ayrı alıp birleştirmeyin arkadaşlar. Evde kendi pilavınızı yapın, üstüne doldurabilirsiniz. Geçiyoruz. Çok merak ettiğim bir şey. Humusa geçtik arkadaşlar. Zeytinyağı ile fırınlandırılmış kıtır ekmek diyor. Ben bunu marketlerde hep görüyorum. Hiç almadım. Humus çok bayıldığım bir şey değil ama güzel. Kıtır ekmekli hiç yemedim ama. Çok merak ediyorum. O yüzden bunu hemen aldım. Allah. Böyle miymiş lan bu? Muhtemelen beğeneceğiz ya. Humus bir tık abartılan bir şey değil mi arkadaşlar? Yani yanlış hatırlamıyorsam nohutu ezerek yapılan bir yemek değil mi? Yani nohutu ezerek yapılan bir yemek neden bu kadar abartılır ben çözemedim açıkçası. Kıtır ekmeğimizden aldık. Nasıl yendiğini bilmiyorum bu arada. Eğer bir yörenin zoruna gidecek bir yeme tarzı yapıyorsam gerçekten kusura bakmayın, özür dilerim. Nasıl yendiğini bilmiyorum. Okumadım da hiç. O yüzden bu kıtır ekmeğe bandıracağım buna. Böyle yenmiyormuş tabii. Kırıldı ama. <laughs> Oğlum çok değişik bir lezzet lan. Cips gibi lan. Şu an soslu cips yiyorum ya. Bildiğin cipsi sosa bandırıyorum. Ağır biraz tadı. Bir şey diyeyim mi? Güzel. Oğlum bu bildiğin film falan izlenirken kıtır ekmek yapıp bandırıp yersin yani. Oğlum o kadar abartılıyor abartılıyor dedim. En sevdiğim şeylerden birisi oldu lan bu videoda. Kıtır ekmeği falan çok iyi oğlum. Ama yetmez. Evde bir şunun kadar daha iki üç tane daha yapıp öyle yemen lazım. Buna puanım on üzerinden. Yani Wrap'le yarışır ya. Wrap'i geçer mi acaba? Yok ya, Wrap de güzeldi. Buna da sekiz veriyorum. Niye dokuz on puan vermiyorum? Çünkü daha güzel bir şey çıkabileceğine eminim. Yani bence çıkacak. Benim için dokuz on puanlık bir yemek muazzam bir yemek olması lazım. O yüzden dokuz on vermiyorum. Ben bunu azıcık daha yiyeyim bu arada. <laughs> Ya tabii ki hazır yemek olduğunu düşünerekten puanlarımı veriyorum.
Sıradaki yemeğimiz bir ev yemeği yine arkadaşlar. Pastırmalı kuru fasulye. Yanında da pilav hediye diyor. Bunları da ısıtmamız mı lazım ya? Ben ısıtmadan gömeceğim ya. Eminim ısıtınca daha güzel olur. Bu videoda bir de ısıtmakla uğraşamam çünkü gerçekten uzun olacak. O zaman bir pilavını açalım. Sonradan nasıl yiyeceğim ben bunları ya? Çok fazla yemek oldu burada ya. Hepsini açmayayım ya. Şöyle dursun. Pilavımız yine tabii ki yansıyor, gözükmüyor. Pastırmalı kuru fasulye. Üf yani. Arkadaşlar bu pastırmanın yakıştığı en güzel şey birincisi yumurta. Pastırma yumurtaya yakışır. Siz burada yemek gurmesi olan bir adama soracaksınız bunu. En güzel yumurtaya yakışır. İkincisi de kuru fasulye. Pastırmanın daha da güzel yakıştığı bir şey hatırlamıyorum yani. Oo, bayağı yağlı bir şey lan bu. Bunun da hepsini açmıyorum arkadaşlar. Pastırma da içine bir tane koymuşlar. <laughs> Gözüküyor mu bilmiyorum ama ortada bir tane pastırma var. O zaman bir pilavından tadıyorum. Aa, bunu gerçekten ısıtmamız lazım arkadaşlar. Ya pilav ya. Pilav ne kadar zaten kötü olabilir. Bir soğuk soğuk bir yemeği deneyeceğim. Çok tuzsuz lan. Buna bir şey diyemiyorum çünkü bunu gerçekten ısıtmamız lazım. Ama ben soğuk kuru fasulyeyi de severim mesela. Bakalım soğuğu güzel olacak mı? Pastırmayı da aldım. Şöyle güzel kallafi bir kaşık aldım. Hmm, kuru fasulyesi manyak güzel. Bu çok iyi. Ben bunun hepsini yemeyeyim de videodan sonra ısıtıp yerim ben bunu. Kuru fasulyesi çok iyi. Pilavını beğenmedim ama sonuçta hediye yollamışlar değil mi yanında? Hediye diyorlar da yani parasını çıkartıyorlar zaten. on üzerinden kuru fasulyeye yedi veriyorum. Kuru fasulye bizim kültürümüzdür. Tamam şimdi wrap'ten birazcık az vermiş olabilirim ama o hazır yemek olarak baktığım için. Yoksa kuru fasulye onda ondur arkadaşlar. O gece osurması, o mideyi rahatlatması.
Koku, toz bulutu, sis bulutu.
Kuru fasulye adamdır. Pastırma adam olmayabilir. Pahalı biraz. Ama kuru fasulye adamdır. Bizdendir yani. Arkadaşlar bu kuru fasulye pilavın aynısı var burada. Yine alttaki pilav, üstteki de nohut yemeği. Ya bunu açmak istemiyorum açıkçası. Çünkü tadını az çok anladım zaten. Güzeldir yani. Bunu açmayacağım. Bu tamamen aynısı. Yesem mi lan? Ya da yiyek hadi ya. Tam sizi mi kıracağım oğlum ya? Niye böyle bir şey düşündüm anlamadım da. Pilavını açmayacağım. Pilavı zaten aynısı. Aynı marka. Sadece nohutunu açıyorum. Çok hızlı karar değiştirdim, fark ettiniz mi? Kuru fasulye bizden de. Bakalım nohut bizden mi? Nohut da adamdır. Nohut da Anadolu'ludur. Aynı kuru fasulye gibi nohut da bir Anadolu'dur. Ama bakalım siz güzel yapab... Aa, tavuklu lan bu da. Hepsini de aynı kaşıkla yedim ha. Benim sağlık. Şöyle gösteremiyorum, bayağı yağlı falan bir şey. Sulu bayağı da dökülecek. Tavuğundan ve nohutundan alıyorum şöyle. İyi duruyor. Hmm, kuru fasulye kadar iyi değil. Nohut adam mıdır? Adamdır. Kuru fasulye mi daha adamdır? Nohut mu daha adamdır? Kuru fasulye daha adamdır. O yüzden buna beş puan veriyorum. Beğenmedim ya. Yani annem daha güzelini yapıyor arkadaşlar. Ve nohutları falan gerçekten biraz lezzetsiz geldi bana. Yok mu oğlum şu kaşıkla başka yiyebileceğim bir şey. Şimdi sırada on üzerinden on verebilecek potansiyelli bir yiyecek geliyor. Güzeline on puan verilir. Kötüsüne altı yedi puan verilir. O derece güzel bir yemek yani. Kötü olma ihtimali çok az olan bir yemek. Yarpak sarma. Bak buraya İngilizce Stuffed Vine Leaves falan yazmışlar yani. O, olur mu lan yaprak sarmanın üstüne İngilizce? Arkadaşlar şu yaprak sarma yüz doksan gram. Buna da herhalde yüz liraya yakın bir para vermiştim. Hatta yüz liranın üstünde bile olur. Tam hatırlamıyorum, yalan olmasın.
Bakayım lan, hadi sizi mi kıracağım lan? doksan lira vermişim arkadaşlar. Tam tamına doksan T L. Yani doksan T L verdiğim yüz doksan gramlık bir yaprak sarmanın güzel olmasını beklerim açıkçası. Oğlum şunları biraz daha zor yapın da açamayak amına. Yine aynı kapta. Bu farklı marka, yine aynı kap yapmışlar ama. Ay. Ay aman. Aman aman aman. Oğlum bu ne? Bu arada arkadaşlar dediğim gibi Ramazan muhtemelen girdi bu videoyu yayınladığımızda. Hepinizin Allah bu Ramazan'da dualarını kabul etsin. Oruç tutanlara kolaylık versin. O sırada sabah altıda yemek yiyip öğlen üçte uyanıp üç saat oruç tutma işi.
La havle, la havle. Aynaya baktım mı kendime? Çok
Tamam arkadaşlar abartmayalım. Hemen yaprak sarmamıza geçiyoruz. Yaprak sarma güzeldir. Aa, bak bir puan kırıldı bile. Çatalı batırdım ve sert sert geldi. Bunun sert olmaması lazım. Çatalı batırdığın an parçalanacak bu. O derece yani. Bu hiç güzel gibi gelmedi. O çatalı batırışımdan anladım ben ya. Abi yani o kadar övdüm lan seni. Ulan o kadar övdüm seni lan, sen bizdensin dedim lan. Zeytinyağlısın bir kere lan sen. Çok açık ve net söylüyorum. Hayatımda yediğim en kötü yaprak sarmayı yedim şu an. Bak gerçekten en kötü yaprak sarmayı yedim. Tadı tuzu zaten yok. İçindeki pirinçler sert sert. Yaprağı sert. Bildiğin sert bu yani. Böyle sert ve kalın. Oğlum ben hayatımda bir yaprak sarmayı beğenmediğim olmadı lan. O kadar övdük lan seni. Çok üzülerek söylüyorum ama bu bir puan ya. Bu yaprak sarmaya yapılmış bir haksızlık. Bu yaprak sarmaya yapılmış bir suikast denemesidir. Bak bitmiyor ağzımda. Çiğniyorum çiğniyorum bitmiyor. Böyle yaprak sarma mı olur? Yaprak sarma dediğin arabaşı gibi <laughs> yapacaksın, loh diye gidecek böyle yani. İki tane yemeğimiz kaldı arkadaşlar. Bunu zaten hepiniz biliyor. Bildiğin çiğ köfte arkadaşlar. Bu her yerde satılıyor. Ben bunu hep Bim'den falan yiyordum. Bu markasını ilk defa gördüm. Bu diğerlerine göre iki üç kat daha pahalıydı yani. Gerçekten iki üç kat daha güzel olması lazım ki benden güzel bir puan alabilsin. Bildiğin çiğ köfte. Bak ben Urfalı bir adamım. Bu çiğ köftenin güzel olması lazım. Bandırdık acısına. Hmm. Bu iyi. Bak bu güzel. Tabii ki bir çiğ köfteciden aldığınız çiğ köfte kadar güzel değil. Ama hazır yiyebileceğiniz çiğ köfteler arasında en iyilerinden biri bence bu. Yani buna da bir sekiz puan veriyorum. Bugün yediklerim arasında en güzel şeylerden birisi bu çiğ köfteydi. Hiç beklemiyordum bu arada. Ama çok fazla şu acıdan <laughs> yemeyin, yanıyorum çünkü şu an. Sıradaki bir salata arkadaşlar. Ekşi mix salata. Aa burada kaşığı da varmış lan. Şurayı açınca kaşık da geliyormuş. Açalım bakalım. E hani kaşık yok. Nerede oğlum kaşık? Kaşığı mı verin? Oğlum bu nasıl kaşık amına? Bu nasıl kaşık la? Bunu şey mi katlayarak kendimiz mi yapıyoruz? Tamam salatayı açalım. Şuradan direkt gömeyim diyorum ya. Oo içinde nohutu mohutu her şeyi var, görüyorsunuz mu?
Hmm, oğlum bu şunun aynısı lan. Şu var ya, kuskus. Sadece içinde nohut var. Bunun tadı daha güzel. Ona kaç puan vermiştim? Ona kaç verdiysem bir fazlasını veriyorum buna. Montajcı bey onu halleder. Aa, kolajenli somon çorba. Makarna. Yine düştü bu am koyayım ya. Bu sabahtan beri düşüyor ya. Bir de bulgur pilavı var. Bunlar böyle açıp direkt yiyemiyorsun arkadaşlar. Bunu mikrodalgada böyle beş dakika dört dakika falan ısıtman gerekiyormuş bunları. Videonun ortasında da gidip mikrodalgada ısıtmak istemiyorum. Çünkü kameram bayağı ısınmış. Birazdan kapanacak yani. Bunu başka zaman yeriz arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ben bayağı karnımı doyurdum bu videoda. Hatta sevdiklerimi falan, şu wrap'i falan videodan sonra bitireceğim. Ramazanınız hayırlı geçsin inşallah. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Tekrardan keşfetimizin açılması için ve daha güzel videolar çekebilmemiz için güzel bir like atarsanız, her izleyen bir tane aşağıdan like atıp bir de yorum atarsa, bir etkileşim bırakırsa çok sevinirim. Daha fazla yemek videosunun gelmesini istiyorsanız da belirtebilirsiniz. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Abone olun.
Adam olun lan.